Neler konuşacağız? Bu yoğun haftayı tamamlıyoruz dedik ama tamamlarken özellikle bilançolar gelmeye devam ediyor. E, gübre fabrikaları var, Doğuş Oto var, hepsini konuşacağız. Ne şirket haberleri var. E, Kutay bizim için özellikle son dönemde iki bin yirmi bir yılındaki halka arzların e, fotoğraflarını çekti. E, tüm bu detayları ele alacağız ama onun öncesine gidelim bir Ahlatcı Yatırım'a bakalım. Onlar piyasaları nasıl görüyor, nasıl yorumluyor? Barış Ürkün olacak Ahlatcı Yatırım'da Araştırma Müdürü karşımızda. Barış günaydın, hoş geldin. Şimdi Jackson Hole tabii bir yandan gündem, öte yandan da emtia tarafındaki düşüş nasıl değerlendirirsiniz? Hem bu haftaki genel gidişat hem de tabii önümüzdeki haftada zannediyorum o F E D tutanaklarının şahin mesajı, biraz Jackson Hole, biraz da emtiadaki düşüş ve yüksek dolar sanki yeni haftanın da volatil olacağına dair bir sinyal veriyor ama sen nasıl görüyorsun?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Evet, aynen katılıyorum. Yani hafta başından itibaren baktığımızda zaten özellikle Çin verileriyle başlamıştık, beklenti altında kalan. Arkasından Powell'ın konuşmasını takip ettik. Jackson Hole öncesinde F E D tutanaklarını izledik. Onun fiyatlamanın etkisini şu anda baktığımızda genel itibariyle işin içerisine tabii ki delta varyantında malum katmamız gerekiyor. Risk iştahının yurt dışında düştüğü, negatif tarafta eğilimlerin oluştuğu bir görünümle kapatacağız gibi gözüküyor açıkçası haftayı. Yani yurt dışında baktığımızda A B D endekslerinde yaşanan bu gelişmeler neticesinde baktığımızda özellikle Jackson Hole öncesinde özellikle varlık alımı azaltılması ile ilgili tutanaklardan çıkan sonuçlara bakıldığında evet, bir varlık alımı azaltılması ciddi manada konuşuluyor. Ama en azından önümüzdeki haftaki bu toplantıda veya Eylül ayındaki F E D toplantısında en azından böyle bir takvim açıklanmayabileceğine ilişkin bir beklenti sanki ağır bastı. Ama genel itibariyle bahsettiğim gibi şahin bir görünümün de olduğunu, en azından bu yıl içerisinde varlık alımı azaltılmasının başlanmasıyla ilgili geniş bir görüş birliğinin oluştuğu gözlenmiş oldu. Genel itibariyle aslında fiyatlama buradan etkileniyor diyebiliriz. Tabii ki delta varyantı kaynaklı etkilerin de oluştuğunu söylemek lazım. Özellikle Asya piyasalarında yeni tedbirlerin geliyor olmasıyla birlikte ki Çin tarafında bahsettiğim hafta başındaki olumsuz verileri de buna bağlamak lazım. Çip krizi yine konuşulmaya başlandı. Bununla ilgili raporlar geliyor yeniden. Bu da risk iştahını düşüren unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar tabii bir anda ortadan kalkacak sonuçlar değil. Uzunca bir süre daha bizimle olacak, izleyeceğimiz gelişmeler olarak değerlendirmek lazım. O yüzden önümüzdeki hafta da buna ilişkin fiyatlamaların yaşandığını rahatlıkla söyleyebiliriz, yaşanacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta imalat P M I verileriyle başlayacağız. Örnek vermek gerekirse global ölçekte büyümenin delta varyantından ne derecede etkilendiğini bu noktada izliyor olacağız. Amerika'dan büyüme revizesi gelecek. Aynı zamanda çekirdek P C E verisini de alacağız Amerika'dan. Ve Jackson Hole toplantısı tabii ki gündemde olacak. Bu noktada Powell'ın bir konuşması da gerçekleşecek ve onun da fiyatlamalara etki edebileceğini, o açıdan önümüzdeki hafta özellikle dalgalı bir seyrin ciddi manada oluşabileceğini söylemek gerekiyor. Şimdi bu alanda bakarsak A B D vadeleri, yani dün A B D endeksleri biraz tepkilerle pozitif tarafta kapansa da şimdi negatif eğilimler var.
Vadeli tarafta. E, o yüzden endeks tarafında da V I O P tarafında görünen yatay açılışla birlikte bizde de yatay bir başlangıç olması ihtimali var. Tabii yurt dışından fiyatlamasından kaçamadık dün itibariyle bakarsak bin dört yüz kırk beş desteğinin altına doğru bir iniş meydana geldi. Ya bugün itibariyle başlayacak yatay bir başlangıç beklentisi eğer gerçekleşirse devamdaki hareketlerde bin dört yüz otuz beş ile bin dört yüz on beş arasında bir bölgede tutunup tutunmayacağına bakacağız endeksin. Ya bu bölgede tutunabilirse en azından hafta başı itibariyle tekrardan tepki alımlarının geldiğini görebiliriz. Özellikle bu haftanın yurt dışından biraz olumlu ayrıştığını söylemek lazım. Haftalık bazda belki negatif tarafta kapanacağız ama bankacılık endeksinin haftalık bazda yükseliş kaydetmesi bizi bir taraftan da olumlu olarak da burada tuttu diye söylemek lazım. Yurt dışının negatifliğine rağmen. O açıdan banka endeksindeki hareketleri önümüzdeki hafta izlemek gerektiğini söylemek gerekiyor. bin dört yüz kırk beş üzerinde tekrar denenen ve başarılı olamayan bin dört yüz yetmiş direnci üzerine geçilmeden endekste şimdilik çok fazla hani yukarı yönlü beklentisinde olmamak da gerekiyor açıkçası. Dolar T L tarafında da şu aşamada bakarsak sekiz elli beş denemesi gerçekleşti. Dolar endeksi güç kazanıyor tabii ki Fed'in bu tutumuyla birlikte, tutanaklardan çıkan sonuçlarla birlikte. Açıkçası burada sekiz otuz sekiz otuz beş bölgesi üzerinde kurdaki tutunmayı da biz izliyoruz. Yani bunun üzerine kalacaktır diye bekliyoruz. Yukarıda da sekiz altmış beş aşılmadığı sürece de bu aralıktaki hareketin kur tarafında da önümüzdeki hafta içerisinde de olmasının muhtemel olduğunu düşünüyoruz diyerek sözü size devredeyim tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün'e aktardıkları için. İki tane son dakikamız vardı. Hemen onu aktaralım. Bir tanesi spot boru gazı ithalatına ilişkin bir düzenleme. Bir yıl yerine